Trabzon hurmasının da artık hasat vakti geldi. İşimiz fındık ama her çiftçinin, her köylünün olduğu gibi bahçelerimizin bir köşesinde mutlaka meyve ağaçlarımız olur. Köyün güzelliği de buradan gelir zaten. Köyde yaşamak doğal yaşam demek. Şu meyve kesinlikle bir ilaç görmemiş. Herhangi bir kimyasal bulaşmamış. Her haliyle organik bir meyve durumunda şu anda. O nedenle köyü seviyoruz. Köyden kopamıyoruz. Normalde yaptığımız başka işlerimiz olsa da köyde doğan, köyde büyüyen insan için şu coğrafya, şu doğallık vazgeçilmez arkadaşlar.